Tabii ki gelelim egzersize.
Egzersize.
Nasıl egzersiz? Ne kadar egzersiz?
Nasıl egzersiz? Şimdi bu konuda da ben biraz farklı şeyler söyleyeceğim. Şöyle, tabii ki yine spor salonlarına gidelim. Çok güzel aletler var. İşte basınca karşı yapılan, ama ben bir oğlumu bir yere götürdüğümde, izlediğimde bir beyefendi bir hanımefendiye hareket yaptırıyor. Böyle bir spor yok. Lütfen dışarı çıkalım. Dışarıda yürüyelim. Yürüdüğünüz zaman vücudunuzda gerçekten mucizeler oluyor. Hiçbir şey olmasa montunuzu giydiniz, kapının önüne çıktınız. Önce bir etrafın ısısına bakıyorsunuz. Uygun giydim mi? Adım atıyorsunuz, caddeye bakıyorsunuz. Bana bir tehlike gelir mi? İşte sağınıza solunuza bakıyorsunuz. Beyniniz çalışıyor, zihniniz çalışıyor. O hep bahsettiğimiz bacak damarları. Kaslar kanı pompalıyor, kalbe gönderiyor. Kalp devreye giriyor, hızını ayarlıyor. Normalde derinde kullanamadığımız nefesimiz egzersizle yürüyerek devreye giriyor. Veya her şeyi bırakalım, tüm iç organlarınız çalışıyor. Kemikleriniz, eklemleriniz yağlanıyor, hareket ediyorsunuz, vücut bir yenileniyor. Orada bir şey görüyorsunuz. Ben mesela hastane çıkışında bir ıhlamur ağacı var. Çok düşündüm. Onun önünden geçerken bir değişik mutlu oluyorum. Bir heyecan hissediyorum. Bir gün annemle paylaştım. Şunu söyledi. Bizim dedi evimizin önünde vardı. Ve siz hep babanla gezdiğinde oranın önünde çok otururdun. Ben unutmuşum, bilmiyorum bile. Ama o sizi oralara götürüyor. Yani dışarı çıkın. Biz hareket etmek için yaratılmışız. Yürüyün. Kendinizi çok zorlamayın. Onları yapabiliyorsanız yine yapın. Ama bunları tüm organlarınızı bu kadar aktif çalıştıracağınız başka hiçbir spor yok.